Merhaba sevgili kitap severler. Kitap sepetinden kargomuz geldi. Bu kaçıncı kargo siparişi bilmiyorum ama kitap sepetinden, kitap sepeti dışında zaten açıkçası başka bir kitap firmasından şey almadım ama açıkçası çok kullandık, kusura bakmayın. Bu bağlacı fazla kullandım. Bu mangalar konusunda bazen sıkıntı olabiliyor. Şu Old Boy var. Old Boy. Birinci, ikinci cilt diye. Bunu bulabildik. Kuroko'nun basketbolu 10. sayı. Bunu almıştım. Akilleus'un şarkısı. Dediğim gibi ben Latin dili ve edebiyatı okuduğum için, tabii başka bölümlerde okudum ama ilk okudum. Mitoloji zaten benim daha önce de hobimdi. O yüzden bunu da aldım ama nasıldır kitap hiçbir fikrim yok. Kahramanlık Akademim. Ya açıkçası bunu ben izledim. Hani anime olarak izledim. Oldukça da beğendim, onu söyleyeyim. Ama ne bileyim hani böyle beğendim ama şeyin serisini alır mıyım bilmiyorum ama en çok beğendiğim bu Kahraman Katili vardı. Baktım 6. Ciltte oymuş. O yüzden bunu almak istedim. Zaten birincisi yoktu gerçi de. Birinci olsa birinciyi alırdım. Baktım birinci yok. 6. da Kahraman Katili. Şu da kötü karakter işte. Böyle anti kahraman diyebiliriz aslında, çok da kötü değil. Böyle bir şey gördüm. X-Women. Almak istedim. Kadınlarla alakalı şey zaten adından da belli. Hani hangi karakterler var içinde bilmiyorum açıkçası ama hani kütüphanemde böyle orijinal şeylerin bulunmasını seviyorum. O yüzden aldığım bir çizgi roman böyle. <clears throat> İyi, en azından sayfası şeyden çok. Wolverine Blade'e karşıdan. Bu arada işte zaten bunu almak istiyordum. Wolverine'in dönüşü biliyorsunuz sinemalarda da yayınlandı, Logan şeklinde ölmüştü. Sanırım bu Wolverine'in dönüşü dedi. Hani tam emin değilim de öyle zannediyorum. Karıştırıp almadıysak. Bu işte mezardan geri dönüyor Logan. Tam hatırlamıyordu, öyle bir şeydi. O yüzden bu Wolverine çizgi romanda zaten almak istiyordum. <clears throat> Son olarak da bu Lovecraft'ın, yanlış söylemeyelim de, bu tek ciltlik özel bir basımı vardı. İndirime de girmiş. O yüzden bunu da aldım. İki tane de manga iptal olmuştu. Onları bulamamışlar. Hani şeyde gözüküyordu. Tabii güncellenmemiş sanırım. Dediğim gibi mangada biraz sorun yaşıyorum açıkçası kitap sepetinde. Çünkü gözüküyor. Sipariş veriyorsun, iptal oluyor. Bu herhalde 4. ya da 5. oldu. O yüzden belki kitap konusunda sorun yaşamıyorum. Getiriyor ama dediğim gibi belki manga konusunda farklı bir yeri tercih edebilirim. Aldığım kitaplar bu kadardı. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.